Bahçe Akademisi'nden herkese merhaba. Bu videomuzda sizlere Areka palmiyasında budama ve çoğaltma yöntemlerinden bahsedeceğiz. Bu bitkilerimiz çok az budamaya ihtiyaç duyarlar. Sadece kurumuş ve sararmış olan yaprakları temizlenir. Mart ve Nisan aylarında kökten ayırma yöntemi ile areka palmiyasından yeni bitkiler elde edebiliriz. Kökten ayırarak diktiğimiz yeni bitkileri sıcak ortamlarda direkt güneş görmeyen bir yere koymalıyız. Bahçe Akademisi kanalına abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Ayrıca her konuda bizlere sorularınızı yorumlar bölümünden iletebilirsiniz. Tüm bunlarla birlikte videolarımızda bulunan ürünleri, anlattığımız konularda adı geçen her türlü malzemeyi fidanistanbul.com'dan temin edebilirsiniz. Hoşça kalın.